Bismillahirrahmanirrahim. Biliyoruz ki dünya hayaldir. İsminiz? Bekir Efendi. Dün nerede şimdi? Hayal aleminde kapandı. Bu akşam bu da hayal defterine bir sayfa orada kapanacak. Yarın geliyor. Yarın akşam o da hayal defterinde. Günler, haftalar, aylar, yıllar hepsi hayal defterinde. Hayalle hakikati ayırt edemezse insan gafildir. Sen hayal için uğraşıyorsan senin işin de sıfırlanacak. Beka için ne hizmetin var? Beka alemi var mı yok mu? Beka alemi olmasa bu hayal nereden gelir? Hayvanın karşısında sen durmasa hayvan içerisindeki hayal nereden görünecek? Görünür mü? Belki hayalin hakikati var. Hayalin hakikati Allahu Zülcelal'in huzurundadır.